Ceyhun, bizim ilişkimiz imkansız olmayacak.
Varsın olsun. Bana fark etmez. Elçin, sen de ben kutba giden bir geminin sergüzeştini. Sen de ben kumarbaz macerasını, keşiflerin. Sen de uzaklığı. Sen de ben imkansızlığı seviyorum.
Güneşli bir ormana dalar gibi dalmak istiyorum gözlerine. Sen de ben imkansızlığı sevdim. Ama asla ümitsizliği değil.
Allah.
Ay! Ay! Ay çok özür dilerim. Heyecandan elim çarptı kornaya.
<laughs> Önemli değil. Hiç, hiç önemli değil.
<laughs> İyi korktun senden.
Ben? Sen kendine bak, ödüm patladı be.
Tamam, benim de ödüm patladı olabilir.
Neyse. Ben artık gideyim çünkü durdukça senden ayrılması daha zor oluyor.
İyi.
Neyse ben gideyim de biraz internetten Karşıyaka'nın maçını falan izleyeyim. Anca kendime gelirim.
<laughs> Olur.